Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisinin sekizinci bölüm fotoğrafları yayınlandı. Dağın Efendisi'nin kurduğu tuzağa düşen Selahaddin, İzzeddin'in cesedi başında Nusreddin'e yakalanmıştır. Sultan Nureddin ise börülerle kılıç kılıca gelmişken, hiç beklenmedik bir şekilde Dağın Efendisi, Raşidüddin Sinan kimliğiyle çıka gelmiştir. Selahaddin tutuklanıp yargılanmak üzere saraya götürülürken Nusreddin'in elinden kaçar ve kendisi üzerinden devlete kurulan oyunu bozmak için Reyhani'nin peşine düşer. Sultan Nureddin ise börülerin daha fazla durulmayacağını biliyordur. Kardeş kanı dökmemek için herkesi şok eden bir karar alır ve İsmet Hatun'u esir olarak alıp saraya götürür. Diziyle ilgili bilgiler için kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.